Çocuk katili Mervan.
Başka bir şey değil.
Çocuklar Red Bull yüzünden erken ölecek ama ki. Bunun günahıyla nasıl yaşıyorsun?
Kanka Mervan günahkar, haberiniz yok.
Arkadaşlar madem videodayım, bunu videonun en başına koyayım. Şu benim Snapchat'imde görüyorum. Çok fazla Red Bull içip bana fotoğraf atanlar var. Günde bir taneden fazla içmeyin. 18 yaşında altındaysanız hiç içmeyin.
Günde bir tane ne amına koyayım? 18 yaş.
Bir dakika, bir dakika, yanımda Red Bull
Ulan zaten
Mervan günde 5 tane içiyor.
var.
Hiç içmesinler.
Bakın arkadaşlar, burada 18 yaş altı diyor.
Ölecekler.
Bakın kamera fokuslar mısın? Ha bakın. Burada 18 yaş altı kişiler için şey yapılmaz diyor. Tavsiye edilmez diyor. Ben 20 yaşındayım.
Ben içebilir miyim Mervan?
<clears throat> 20.
Öldüreceksin insanları.
Mervan çocuklar zaten haftada bir kere içiyordu. Sen günde bir tane çıkardın.
<laughs> Neyse. İçmeyin. Hani ben içiyorum. 18 yaşının altındaysanız içmeyin. Abi
Oo bilmiyorum.
Yüklü olduğu zaman
ya what the fuck, neden her o
Mervan.
Enes bir şey söyleyecek.
Olduğu zaman otomatik olarak oyuna girmeni engelliyor.
Oo.
Hayda.
Oğlum bu
Tamam arkadaşlar.
Enes,
resmen video çekeni oluyor yalnız, farkında mısın?
Aynen ben de tam onu
Evet.
Evet sadece çek yani.
söyleyecektim. Video çeken kimse ona bu
Hani
Yani diyordunuz ya level mevel diyordunuz ya, alakası yok yani.
takım geliyor.
yok kanka.
Bildiğin video çekeni oluyor böyle.
Şey gibi, ölüm gibi bir şeydi ama kimse ölmedi mevzusu bu.
<laughs>
<laughs>
Enes nasıl yapıyorum kanka?
Neyse arkadaşlar, bunu yapabiliriz.
Kanka oyunu
<laughs> Ya Vales
Pembe yok mu?
dosyaları doğruladı.
ya.
Dosyaları sil de.
Dosya, diskteki dosyaları sil.
Ya Vales ya.
Aynen.
Doğrula doğrula.
Ne?
Aa benim araba gitmiyor.
Doğrula.
Baturay'a façan yansın kanka, çok yakışıklısın.
Aa benim de arabam gitmiyor.
La oğlum Mehmet dur, Allah aşkına Enes'i bir kere duyayım ne olursunuz. Efendim
Dosyaları doğrula diyeceksin.
Tamam dedin yeterli.
Dur.
Ah ah düşeceğim.
O gidiyor mu?
Ha gidiyor geri.
Arkadaşlar arabalar gitmiyor.
Kardan
Arabalar mı gitmiyor? Beyler arabalar gitmiyor. Koş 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 koş.
<laughs>
Oğlum.
Yardır Vales. Ay Muhammed.
O iktirsene şu.
Bana Vales mi dedin?
Oğuz.
Özür dilerim.
Bana Vales mi dedin?
Lan ne vuruyorsun, arabayı ittir.
Sen bana niye Vales dedin lan?
<laughs> Ben nasıl ittireyim?
<laughs>
Gerizekalı Tofaş mı bu?
Arabanı nasıl çıkıyor lan?
Allah.
Oğuz buna bir kez vurdum, bu çalışacak. Bak çalışacak demiştim.
Gerizekalı çalışıyor ama gitmiyor.
Basın araba.
<laughs>
<laughs> Baturay dengen niye bozuldu sen?
Ya what the fuck ama ya.
Güzel araba bulun kardeşim.
Beyler çok eziksiniz ya.
Ya al işte.
Aynen ya.
Oğuz seninki de mi kalktı?
Tamam gidiyor kanka.
İlerlemiyor beyler.
Beyler çabuk yukarı çıkın, beyler çabuk yukarı çıkın.
İlerlemiyor.
Gitmiyor.
Vuruyoruz. Oha.
Arkadaşlar çabuk yukarı çıkın, var ya çabuk ol. Aa!
O kadar büyük boy.
Kimdi lan o gerizekalı aşağı düşen?
Kanka atladım bilerek.
Denedim Baturay.
Ben de istiyorum, ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Allahu Ekber.
Oh.
Manyak çocuk.
<laughs> Hadi be.
Son anda kafamı eğdim beyler.
Manyak çocuk.
Adamlık mı lan bu? Abi araba çok kayıyor.
Mervan mal
Efendim?
Kimse yemin yok.
sahibine benzermiş Mervan.
Aha buldum aha aha.
Ne alaka lan?
Oha kart bu tanklar, oha
<laughs>
Ya adamlık mı bu ya?
çok güzel. Kart tutmuş tanklar oğlum, çok güzel.
Tanklar değil misin?
Tanklar kar mı tutmuş?
Peki arkadaşlar, time to run. Arkadaşlar kaçın, arkadaşlar kaçın.
Ateş yok.
Arkadaşlar kaçın. Kitlenen füze mi?
Bak burada kitlenen.
Ateş ya adam, sana ateşlersin lan.
Ateşleme kardeşim, bunlar hep gaz. Yiyorsun sen de hemen ya.
Mervan öldü.
Mervan ölmedi kanka.
Woo!
Ben öldüm.
Mervan kıçındalar kardeşim, kaç.
Woohoo! Bitch! Aa!
Mervan'ın eline verdim.
<laughs>
Gel topu ver.
<laughs>
Bekle. Dur lan yavaş gel.
Bin kardeşim.
Öldüreceksin. Topu at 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 at.
Bin bin helikopterime bin.
Kanka ben alamıyorum bir şey
Nasıl bineceğim?
Ya Oğuz
binemiyorum.
Hayır şerefsiz.
sen de saf mısın birader ya? İndirsene o adamı.
Aa!
<laughs>
Helikopter fakir.
<laughs>
Nokta MP4. Arkadaşlar kendi videomda yemek yiyebilir miyim?
Evet.
Hayır.
Hayır.
Yiyebilirsin. Ne yiyeceksin?
Afiyet olsun.
Sen yersen ben de yerim.
Red Bull içecek.
Benim karnım acıktı oğlum bak sen dedin ne yiyorsun?
Red Bull yiyecek.
Kanka ben kendime tost yaptım, onu yiyorum.
Ana
Ay.
Ben de tost yiyeceğim.
gözüme mikrofon kaçtı bir dakika.
Hayatın tost olmuş yemin ediyorum ya.
Oğlum keşke böyle sadece tadı çok güzel olup böyle yedikçe kilo almadığın bir şey olsaydı.
Tost.
Ne var kanka? İyi de kanka şey var hani normal bir şey yesen de zaten kilo almazsın ki.
Muhammed git kendi arabana bin.
<laughs>
Kardeşim araba çalışmıyor.
Hah.
Nasıl çalışmıyor ya?
<laughs> Koş!
Yalan be, yalan yalan fake.
Beyler, beyler araba çalışmıyor ya.
Baturay çalışıyor, biz belediye çalışmıyor.
Evet ben düzeltmeyi biliyorum.
Yalan yalan.
Baturay
Ben senin sorundan
Nasıl?
senin adından belli kanka, yapma böyle.
anlarım.
Hayır
Vales Allah
Beyler arabalar
çalışıyor onu.
belanı versin Vales.
beyler araba niye gitmiyor
Baturan'ınki çalışıyor. <laughs> Düştü mü öyle?
Nasıl
beyler ya?
Aa geldi bu tura, geldi bu tura geldi.
çalıştırıyoruz arabayı?
Kanka şey yap.
Nasıl çalışıyor lan bu?
Ya öldüm.
<laughs>
Aa!
Öldüm.
<laughs>
Şey yap. Enes marş motorunu tetikle kanka.
Olmuyor kanka, yaptım.
<laughs>
Debriyaja bas.
Karakter arabaya binerken bug'da kalıyor ya.
Düz kontak yap.
Debriyaja bas, yavaşça çek kardeşim.
Lan itme beni, itme mal.
Bana söylesene nasıl gideceğimizi.
Bana söyleme, bana
Nasıl gidiyor lan söylesene.
Arabaya böyle 5-6 kere vur beyzbol sopasıyla öyle gidiyor.
söyleme.
Hani
Beyler bir araba çalıştıramadınız. Şurada yalnız başıma.
Ya özel vuracaksın böyle.
Kardeşim araba gitmiyor.
Kanka olmuyor ya. Çok gidiyor araba.
Baturay onlarınkine çarp kanka.
kanka şey yapması lazım. <laughs> Vales ne yapıyorsun?
Oğlum bu ne ya?
<laughs>
Yok, çarpmak istemiyorum.
Kanka ben bekliyorum, gelin öldürün bizi.
Allah ekber.
Baturay geldi.
Fuck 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 fuck.
Hayır öyle değil kanka şey.
Aha!
Allah belanı versin.
<laughs> Aha motor çalıştı arkadaşlar.
Beyler olsa aldım.
Arkadaşlar birisi gitti.
Hadi beyler intikamımı alın.
Kardeşim bizim araba çalışana kadar bekle.
Amına kodu.
Baturay onlara çarp kanka.
Amına.
<laughs>
Arabalara çarp.
Abi gördün mü?
İdiot ya, idiot ya.
<laughs>
Ne oldu?
Baturay şu arabaları çarpsana belki çalışırlar.
Vales bu ne Vales?
Baturay gitti kanka.
Vales ne yapacağız?
Kardeşim çalıştı mı?
<laughs> Baturay
Sopayı al. Çıkar. Emaneti çıkar.
Hah aynen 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 aferin.
Emaneti mi çıkarıyorsun?
Uf, benimki kalktı.
Tövbe estağfurullah. Ya Vales gene mi ya?
<laughs>
Lan bir dur.
Evet.
Yukarıya taşıdım kardeşim.
<laughs>
Al.
Arkadaşlarına seni söyleyeceğim.
Hayır söyleme.
Aa!
Selamun aleyküm.
Hiç inmiyor ki.
Kafası vurdu.
<laughs> Kafama çarptı.
Valis'in kafası vurdu.
Kardeş ne yaptın kafama yerdi.
Şey gibi oldu.
Arkadaşlar merhaba merhaba beni alın.
Dur dur. Valis'in kafası zıplayan top gibi oldu.
Canım da itmedi.
Beyler durun yapmayın ya.
Arkadaşlar geçmiş olsun.
Oğlum bu nasıl bir harita ya? Ben AFK arkadaşlar.
Enes sizi vurdu mu?
Evet.
Evet.
Nasıl şerefsiz?
Hem de beni vurdu.
Niye vurdun oğlum? Çocuğu niye vuruyorsun?
Arabayı nasıl çalıştırdın lan Enes?
Vuran adam değil beyler.
Arabayı şimdi mi çalıştırdın amına koyayım ya?
Araba yeni çalıştı.
Arkadaşlar kötü bir haberim var.
Uçak kalkmıyor.
Tanklar çalışmıyor.
Arkadaşlar kalkmıyor. <laughs>
Abi
<laughs> Kalkmıyor mervan.
Arkadaşlar kalkmıyor.
Mervan bekle ben kaldırırım dur.
Bekle bekle ben de buldum.
Tövbe.
beyler iyisiniz ha. Performansınız çok yüksek.
Mervan kalkmıyor mu?
Bu yaştan
Arkadaşlar kalkmıyor.
En yakın zamanda bir doktora git Mervan.
Oğlum
bu yaş
Kanka
Al Viagra.
bu neyin kafası?
haplar var.
ya.
Viagra.
Bu neyin kafası?
Vales marka verme kanka.
Vales fazla vurma kanka, duman çıkıyor.
Dur pervaneye vuracağım. Dur Mervan bin sen.
Vales binemiyorum ki, bilmiyor, sen buna binmeyi dene.
Hayır sen bin gaz ver dur. Ben pervaneye vuracağım.
Binemiyorum, binemiyorum, binemiyorum diyorum, hala bin diyor ya.
Gaz ver Mervan, sen de arkadan it kanka.
Hayır pervaneyi çevireceğim dur.
Dur dur. Ah.
Oğlum çok Enes olmuyor kardeşim, yapamayacağız galiba.
Vales ne yapıyor?
Olmuyor kardeşim, az kaldı vallahi. Ben çok yaklaştım.
Buraya çıkmaya çalışıyorum.
Ben aslında Oğuz'u öldürürken yaptım ama.
Vales binsene, binilmiyor mu?
Binilmiyor. Oynattım ama binilmiyor.
Arabayı vurarak çalıştırmak nedir amına koyayım ya?
Vur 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 vur.
<laughs> Uçağa kanka, uçağa vuruyorlar.
Bekle donmuş motor donmuştur.
<laughs> Motor donmuştur.
Bak şu an uçağa vuruyorlar ve çalıştırmaya çalışıyorlar bak.
Motor donmuş.
Kardeşim arkaya gidip vurur musun? Sopanı al eline.
Yaptım.
Ha, dur.
Yaptım. Beyler ben geliyorum.
Motora vurayım dur.
Arkadaşlar geliyorlar.
Baturay niye geldiğini söylüyorsun?
Mervan motor çalışacak yanacağım öleceğim.
Baturay niye geldiğini söylüyorsun? Yukarı çıktığında öleceksin galiba.
Kardeşim yardıma geliyorum.
Hadi salak mısın amına koyayım?
Yanlış anladınız. Yanlış anladınız. Yardıma geliyorum.
Anladım.
Al tanka bin, tanka bin patlat.
Çalıştıracağım size tankı.
Anladım kardeşim.
Biz çalıştırdık.
Ay geldim, vurun.
Hayır. Oo! <laughs> Şerefsiz.
Bence ölmeyi hak etmiyordu. O kadar yukarı çıktıktan sonra bence ölmeyi hak etmiyordu.
Bence de amıklı olur size. Allah bela şaka.
Roket yukarı sekiyor.
Ne diyorsun lan? Aa çalıştı.
Vales ne yapıyorsun lan?
Vurma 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 vurma.
Vales.
Ben de
Ananı sikeyim. Ya ya.
<laughs> Aldım.
Ya.
Got him.
Lan tam oturmuştum amına koyayım oraya.
Arkadaşlar hadi artık şunu kazanalım ne olur ya. <clears throat>
Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
oyunu yenilemişler.
Şimdi bir dakika, araba çalışmazsa anında vurmaya başlıyoruz. Vurunca çalışıyor. Oğlum hadi oğlum, hadi oğlum.
Kim kime vuruyor be? Ne diyor Enes bu?
Tamam tamam çalışmıyor.
Enes bu ne diyor oğlum?
Niye Muhammed bu ne diyor diye sormuyorsun? Niye Enes'e soruyorsun? Niye Muhammed'e sormuyorsun?
Sen salaksın. Şaka yaptım.
Sürücü bilmiyor. <laughs> Mervan ne yapıyorsun?
Tamam galiba çalışacak artık bu.
Şaka yaptım mı?
Bu artık çalışacak bence. Arabadan duman çıkıyor.
Bence arabaların çalışmasını bekleyelim.
Enes Oğlum Enes Batur oynamıyor da ya.
Bence de.
Araba çalışması bence daha çok var.
Niye çocukluk yapıyorsunuz ki?
Bence bu map'i hızlıca bitirelim
Ha çalıştı
Ben
mi?
çalıştı.
çalıştırdım.
Beni itele, benim arabayı itele.
Çalıştı, çalıştı, çalıştı.
Bu
Düz
Baturay çabuk, Baturay,
arabayı itele.
kontak yap.
Baturay çabuk, Baturay çabuk.
Hayır.
Aa!
Ayo.
<laughs> Oğuz, Oğuz amacım o değildi. Oğuz amacım o değildi, özür dilerim. Oğuz kesinlikle oyunda öyle bir insan değilim.
<laughs>
<laughs>
Lan hayır. Hayır.
Ben gidiyorum ya.
Kalk.
Gerizekalılar.
Ya gülüşünüzü sikeyim yeter ya.
Arabamı.
İyiyim. Yapma
Arabamı çarparken arabanın üstünden zıpladı. Harita dışına çıktı maalesef.
Ne oldu? Ne oldu?
Arkadaşlar boş verin Oğuz'u.
Bitti bitti harita bitti.
Of.
Amına.
<laughs>
Kardeşim ne yapıyor kafama geldi ya.
Ya abi çok saçma ya.
Çalışacak ki.
Harita bitti. <laughs> Amına. Siz beni vuruyordunuz değil mi lan? Buraya gelince kafama sopayla vurdun değil mi lan?
Hayır
Bekle oğlum.
Boom!
Bekle.
Merhaba.
Abi inanmıyorum, içinden geçtim ya.
Girdim.
Sen
Ya Enes çok ballısın be kardeşim.
vuruyorsun.
Enes adamsan beklersin.
Kafasından geçtim çocuğun.
Enes adamsan beklersin lan. Arabayı stop ediye giderken ya.
Beklemek gerek yok.
Enes adamsan beklersin.
Helikopter çalışıyor ama kalkmıyor. Bu ne lan?
Enes adamsan beklersin demiştim lan.
Baturay nasıl gidiyor senin uçak? <laughs>
Duruyor.
Kanka her şey çok güzel.
<laughs> Tamam çalıştıramamışlar be. Otur hayır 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 hayır. Nereden zıpladın acaba yukarıya?
Aşk Bodrum'da yaşanıyor.
<laughs>
Kardeşim o şey yetenekli olanlar yapabilir. Boşuna uğraşma.
O zaman ben yapabilirim.
Nope.
Arkadaşlar Vales Vales gel benim, Vales gel benim.
Nasıl yaptın Baturay?
Beni niye attın? Beni niye attın?
Vales arabam
Kardeşim
Havuz araba mı?
stop etti, çalışmıyor.
önemli olan o konsantre olmak.
Bekle düzelteceğim onu.
Yok hayır,
Kanka o
Önemli olan
bu sefer bozuldu araba.
nasıl yaptın Baturay?
Ah ah.
konsantre.
Aa patladı.
Şerefsiz! Rahat bırak beni!
Fokus.
Rahat bırak beni!
Selamun aleyküm.
Rahat bırak!
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ne oldu?
Aleykümselam.
Ne oldu? Ne oldu? Ha?
Aleykümselam kardeşim, selamünaleyküm.
Yaşamak istiyor musun amına kodum?
Ne oldu? Ne oldu?
Adam yaşamak istiyor musun derken öldürmek olmaz ki.
Yaşayacak mısınız beyler? Yaşayacak mısınız?
Ogi çok iyi öldün.
Tamam.
Ya tüküreyim yapacağınız map'e birader ya.